Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TikTok Brawl Stars izliyoruz. Larin'den izleyeceğiz. Larin'e de abone olabilirsiniz. Başlıyorum.
Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
De çok
İnsanlar hep böyledir.
böyledir.
Kimileri yalan, kimileri yılan.
Merhaba.
Çok azdır adam gibi kalan.
Uf, güzel. Güzel güzel koydu, güzel. Allah. Ne diyorlar ya? Galiba özürlü.
Ne diyor bu? Faruk abi nerede ya? Yine kaytardı mı?
<laughs>
Vallahi bilmiyorum ki. Dur bekle bekle. Beyler hepinize benden İskender. Benimki 1,5. Faruk abi benimki 1,5 ya. Abi ben onu sen benim İskender'i söyleme, ben buraya parfüm gazıyla yakarım lan sizi. Benzinle niye yakmıyorsun abi? Benzin.
Anam, bu adam neden böyle? Abone olup like atarsanız Leon çıkıyormuş. Bu videoya abone olup like atarsanız da yani Leon çıkar inşallah. Bak çıkar demiyorum, inşallah. Beğensin. Nedir o hesap beğensin. <laughs> Oo, oo. Shelly dünyadaki en balsız çocuk. He, ben bunu biliyorum ya. Hileli server. <laughs> Oo. Tera.
Dağlara gel, ölümünü deli gibi isteyen pöhlere kamera değil. Ve de solmuş suratına koyuyorum.
Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Dynamike Barley. Tik. Hiç benzemiyor. Hiç benzemiyor. Bu biraz benziyor. Lan bu nesi Leon'a benziyor. Hayır. <laughs>
Şeref verdiniz. E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Oo. Güzel Koydu.
Tamam hadi siz haklı olun. Ama sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya. <laughs> Amına.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha?
İyi değildi.
Hepimiz biriz. Kirliyiz ama
Taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı.
Sadece kızını isteyecektim, neden vurdun?
<laughs>
Taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban dibi de cabası. Viskisi vodkası cappuccino tayfası.
Hayatım hadi gel barışalım ya.
Barışmayacağım dedim sana.
Neden?
Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi?
Peki sen bardak kırıldı diye sudan vazgeçtin.
Hayır. Bardağı değiştirdim çünkü.
Oo.
Çok çalışırsam ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek.
Olsa.
Harikulade. Silah çeksem ne yapabilir ya?
<laughs>
Çakıyı çıkarsam ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Görmüştüm. Alırsa yuh derim. Oo! Helal lan Nani.
Ben Fero.
Allah'tan sansür.
Amcam mı doğuruyor, hemen geliyorum. Oğlum dua edin amcam doğuruyor. Amcam doğurmasaydı ne olurdu düşünmek bile istemez.
Reklam yapmışlar olabilir. İkinci video. Deadpool hayır.
Ya neden ya? Ben Max istiyorum abi, ben Max Geliyor Sprout verin.
Aha Lord Enzo.
Ben bu tip sizi istemiyorum.
Yak be.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
<laughs> Oo, Gale Reis. Sakin. Ses biraz yüksek.
Bisiklet sürmek gibidir aşk. Düşe kalka öğrenirsin. Öğrendiğinde yaptığın ilk şey ellerini bırakmak olur.
Hayalet katil. Katil BS.
Biz çok kötü İngilizce konuşuyoruz ya gerçekten. Hayır abi, saçmalama ya, biz çok daha kötü konuşuyoruz. Bu ses yoksa... Yes, I dozor.
Sınırlamasına sokuyorsun. Sok. Abi bulu al.
Bulu mu?
Al bunu.
Tamam, buldayım zaten. Tamam. Tamam. Ne yapacağım burada?
2 kilo.
Hep niye hep bulla oynatıyorsun?
2 kilo. Bak bunu Türkiye'de yapan yok.
Türkiye'deki ilk ben miyim?
TR'de ilk bu.
Harbi mi?
İlk sen yapıyorsun.
Direkt içeri dalıyorum.
Dal dal.
Umurumda değil ya.
Aynen.
Bu ne oğlum ya?
Ben de sorabilir miyim? Tabii sorabilirsin. Bayanlarda iki tane, ineklerde dört tane. Ne peki? Meme. Yok ya. Evet. Bacak bacak. Aklınız her o tarafa gidiyor.
Nasıl oynanır Mortis? Mortis her vuruşunda ileri atlayan bir vampirdir. Savaş topunun en iyi karakterlerinden biri Mortis'tir.
Çabuk çıkmış.
Mortis süperi sayesinde
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda çekiliş var biliyorsunuz. Ne zaman açıklanacağını bilmiyorum. Ama 100 abonede belki bir çekiliş daha yaparım. Ve 50 aboneye çok yaklaştık. 50 abone olunca da valla ne bileyim belki değişik güzel bir video çekerim. Ve size demek istediğimlerden birisi de şu. Evet arkadaşlar, bakın şu anda kanalımın toplam görüntülenmesi 845. Bine çok az kaldı. 1000 görüntülenme ve 50 abone, ikisini birleştirip özel bir video yapabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. 845 görüntülenme. Sadece 155 görüntülenme kaldı. Bu videoyu bir 100 kişi izlerse falan çok iyi olur. Görüşürüz.